Merhaba arkadaşlar, yeni gün yeni oyunun bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu merhaba Kaan.
Merhaba Burak. Bu bölümde e, birbirimize dostluk savaşı yapacağız. E, kendi klanımızda. Burak'ın da yeni yeni açtığı bir hesap var. Daha yeni beş level oldu. O yüzden de normalde benim kullandığım dizilim bu şekilde. Ama Burak'ın birazcık hesabı şu anda yeni olduğu için bu dizilimi kullanacağım. Bu arada klanımızı yeni açtım. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Klan etiketi şurada yazıyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Klandaki herkes e, bizim tanıdığımız şu Joker iki tanesi zaten benim hesap. Burak'ı de Burak Mert olan yeni hesabı. Dostluk savaşı atacağız. Burak atıyorum ben. Kabul etsen.
Evet arkadaşlar, abone olmayı bu arada unutmayın.
Klanımıza da gelmenizi bekliyoruz. Şu anlık kullandığım deste birazcık yani alabilir Burak her türlü. Hani zaten iki level Kara Prens ama dört level olarak geçiyor Dostluk savaşında. Onların kalkanları var işte, onlara alev top işlemiyor. <laughs> Neyse. Sen de diğer taraftan saldır bakayım. Bu arada fazla ağır oynamayacağım oyunu. Ne de olsa yeni açtı ya hesabı. Çok fazla güçlenmek istemiyorum Burak'a karşı.
<clears throat> Kaan sizden şu anda alabilirsin abi.
Oklar niye oraya attın ki? Alev toplarını görmüyor musun? Bıraktım bak. Onlara alev top falan at onlara. Bıraktım onu. Aldık kuleyi.
Aldı ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada.
Hayır video nasıl oldu? Bir tane attık.
Bir tane daha atmadım mı?
Şimdi başka bir tane daha atalım. Şimdi arkadaşlar hmm, Burak bana deste hazırlayacak, ben de ona. Burak çok kötü bir deste hazırlama.
Şimdi birbirimizin tabletini oynayalım, değiştirelim istersen.
Tamam. Ama sen çok güçlü deste hazırlarsın kendine. Orta derecede bir şey hazırla.
Evet arkadaşlar, bu sefer Kaan benim hesabımda oynayacak, ben onun hesabında.
Ben Burak'ın dizim, dizilimiyle oynarım. Tamam. Hadi dostluk savaşı.
Sen de iskelet ordusu olsa çok güzel olur da.
Bu sefer Kaan hesabı joker, yani ben oynuyorum onunla.
Abi onunla niye giriyorsun ya?
Bir şey olmaz kardeş.
O hesap sana bunu alabilir mi?
Kardeş sen zaten beni sen zaten beni her türlü yenen, yendiğin için.
Onun troll hesabı alınmıyor. Ya tamam da onun troll hesabı alınmıyor daha. Ben bunu nasıl alabilirim ki seni? Onu ben zorla kullanıyorum, sen ne biliyorsun?
Kardeş sen beni her türlü yeniyorsun zaten ya.
Ya zorla, tamam zorla alırım. Görmüyorsun herhalde şeyi. O hesaptaki şeyleri. Efsanevileri falan. Ama oraya atılır, manyak mısın? Az düzgün oyna.
Ama sen beni her türlü yenersin ya.
Sen iyi oynaman lazım. Şu anda
Arkadaşlar ben yeni başlamadım için şu an oynayamıyorum bu oyunu.
eskiden oynuyorduk.
Eskiden oynuyordum, sonra unuttum. Ben şu anda Clash of Clans'a daha önem veriyorum yani.
Aldım.
Alamadı ya, hayır hayır. Kardeş demek ki her şeyi anlayabiliyormuş.
Şimdi e, değişelim mi? Hmm. Şimdi o zaman sen bana deste hazırla, ben sana deste hazırlayayım. Onlarla girelim oyuna. Ben sana şimdi deste hazırlayacağım. Sen hazırladığın destelerine, ben de senin hazırladığın destelerine oynayayım ve bölüm bitirelim.
Sana şimdi en babatını hazırlayayım istersen.
Bitti mi?
Hayır dur.
Benimki bitti. Yani hazırladığım deste güzel. Kullanışlı bir deste hazırladım yani. Hem de şu an güzel bir deste hazırlamışsındır. Hadi hızlı olalım. Seninkinin ortalama iksir bedeli üç nokta dokuz. Hadi.
Bir dakika. Ben sana yıldırımı da katayım. Ok katmayacağım sana, dur. Dur kardeş dur.
Hadi hızlı ol.
İskeletleri de katmayacağım, bu ne?
Hayır oyun sen her şeyi neye katacağımı şaşırıyorum.
Tamam. Hızlı ol.
Bir dakika bir dakika.
Dakikadan gidiyor, hadi hızlı ol.
Hadi Goblin Kulesi'ne katayım.
Abi ben bunu neyi alacağım ya? Aa tamam. Biraz Azad'ın desteğe bak. Bu desteğe ben ne alacağım? Hadi.
Kardeş sen beni her beşler aldığın için.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar.
Ben sana mis gibi deste hazırlıyorum.
Bu savaşımız son savaş.
Senin bana hazırladığına bak.
Bu savaştan sonra videomuzu bitireceğiz.
Bak bu desteğe ne alınmış ben alayım. Çok zor. Yani abi bu desteği nasıl kullanacağım ki? Hatta kalkacak birim yok. Saçma sapan şey yapmışsın. Sen buna kuleye vuramam.
<laughs>
Şöyle gel bakayım. Abi hiç tınlamıyor ya.
İstersen tut bunu. Güzel oldu. Bir de bunu attık mı orayı indirdik. Sen de burayı indirdin. Hoppa. Of gitti gitti gitti.
O kuleyi alamadım işte.
Emin misin? Tut o zaman.
Bir işe yaramayacak ki, boş yere atma. Ne güzel aldı. Tek tek vuruyorum ha. Yandan goblinler yani yavaş yavaş vuruyor. Onu söyleyeyim de. Dikkatli ol yani.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, üçte üç yaptı Kaan.
Ee,
Bu videomuz burada bitmiştir.
evet.
Bizi dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve alttaki abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Evet Kaan, son sözü sana bırakıyorum.
Bay bay.